Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, hareket proje taşımacılığı işlem görmeye başlıyor arkadaşlar. Şöyle bir e, hisseyi bir hatırlayalım. Bir özetini bir yapalım. Daha sonra da bir tavan tablosunu gösterelim ve kaç tavan yapabileceği konusunda bir yorum yapalım. E, yetmiş T L'den halka arz olmuştu. yetmiş T L olması hissenin pahalı olduğu anlamına gelmez arkadaşlar. Piyasa değeri sekiz milyarlık bir hisse. Ee, ancak F K'sı çok iyi. yedi nokta yetmiş yedilik bir F K. Piyasa defter değeri de muazzam. bir buçuk piyasa defter değeri var. Yani, e, F K'sı gerçekten çok iyi. Bakın lila, kağıt, koton F K'larını bir hatırlayın. E, F K'lar uçmuştu. Hareketin F K'sı gayet makul görünüyor. Halka arz büyüklüğü bir milyar altı yüz seksen milyonluk bir halka arz büyüklüğündeydi. E, Koç Metalurji halka arz büyüklüğü iki buçuk milyardı. Onu da hatırlatmak isterim. Fiili dolaşım yüzde yirmi, gayet makul, çok iyi bir seviye. Katılım endeksine de uygundu. Şirket halka arzdan kasasına bir nokta üç milyar lira para koydu. Bunu da yüzde elli altmışını makine, ekipman, tesis, proje yatırımlarında, yüzde yirmi yirmi beşini borç ödemesinde. Yani sevmiyoruz ama borç ödemesi maalesef şirketlerin bir kısmı da borç ödemek için halka arz olabiliyor. E, ama bu hareket proje yönetimi burayı düşük tutuyor. yüzde yirmi yirmi beş gibi. yüzde yirmi yirmi beş işletme sermayesinde kullanacak. yirmi dört milyon adet hisse satılmıştı. Toplam dolaşımda yirmi dört milyon adet hisse var. E, şirket bir yıl boyunca sermaye arttırımı yapmayacak. Şirket ortakları bir yıl süreyle pay satışı gerçekleştirmeyecek. otuz gün süreyle de sınırlı fiyat istikrarı işlemi planlanmaktadır. Korkmayın arkadaşlar, fiyat istikrarı var desek bile halka arz fiyatının altına düştüğünü çok, e, gördük. Ancak ben bu hareket projede halka arz fiyatının altına düşeceğini düşünmüyorum gerçekten. Dağıtım yöntemi bireysele eşitti. yüzde yetmiş dördü bireysel yatırımcılarda, yüzde yirmi beşi ise yurt içi kurumsal yatırımcılarda. Ee, şöyle, e, halka arza bir nokta dokuz milyon bireysel yatırımcı katılmıştı. Bireysel yatırımcılara da on bir lot on iki lot düşmüştü. Yani on bir lot yedi yüz yetmiş T L'lik, on iki lot alanlar ise sekiz yüz kırk T L'lik bir lot aldı. Şimdi hareket proje kazanç tablosuna bir bakalım. Şöyle on bir lot on iki lota göre, e, değerlendirecek olursak, mesela bugün tavan yapması halinde elinde on iki lot olanlar seksen dört T L para kazanacaklar. on bir lot olanlar yetmiş yedi T L. İkinci gün on iki lot olanlar yüz yetmiş altı T L. Üçüncü gün on iki lot olanlar iki yüz yetmiş sekiz T L. E, dördüncü gün üç yüz doksan T L. Ben bu halka arza F K'nın, e, yedi nokta yedi olmasından dolayı şöyle bir beş tavan görebileceğini düşünüyorum. Yani burada yatırımcılar on bir lotu olanların dört yüz yetmiş T L, on iki lotu olanların ise beş yüz on üç T L bir kazanç elde edebileceğini düşünüyorum. Çünkü normalde bu tarz şirketlerde F K işte on iki, on üç, on dört. Yani en kötü on iki F K'ya gelse burada beş tavan yapıyor. Ona göre yorumladım. Daha önce de tavan bozabilir. Eklemek isteyenler de ekleyebilir. Ben e, eklemek istiyor muyum bu hisseyi? E, bir tane bilanço görmek istiyorum bu hissede. E, eğer tavan serisi devam ederken bilanço gelirse bilançoya göre karar veririm. Size, sizlere de bilgi veririm. Ama bir tane bilanço gördükten sonra ekleme konusunda karar vereceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, bol kazançlar.